Arkadaşlar günaydın. Bir short video yapayım dedim. Şöyle çabuk çabuk 3 dakikada anlatalım ne oluyor ne bitiyor. Ya malum 9500 geçilemedi. İşte biz 9000'i hedefleyebilir piyasa diyorduk. Hakikaten de oraya geldi. Son 4 gündür de bir daha bakayım. 9050 en düşük, 9100 en düşük, 9087 en düşük, 9105 en düşük. 9050, 9100'ün altına da şu dakika itibariyle gelmiyor. Güzel mi? Evet, güzel. Ama ve lakin biliyorsunuz X hesabında yazdım. 9500 artık direnç değil, artık 9250 takip edeceğiz. 9250'nin geçilmesini istiyoruz. Hedefimizin de 9900 10100 bölgesi olduğunu söylüyorum. Şu an bakıyorum bütün konuşmalara, çok ciddi bir karamsarlık tablosu yayılıyor. İşte hafta sonu makro ihtiyati tedbirler geldi. Türk lirasını özendirici kapsamda doları daha çok dışlamaya çalışan. Ya bunların etkileri çok makro etkileri olmayacak. Küçük küçük etkileri olacaktır. Ben piyasanın gerçekten bir 9900 10100 yapma ihtiyacı olduğunu hissediyorum. Bugün özellikle sizden ricam Amerikan vadeliler gayet pozitif durumda. Çin'de galiba bir zorunlu karşılıklarda bir indirim olmuş. Bu biraz moral etkisi verebilir ama bizim 4 gündür bir 9050 9100'ün altına gelmememizi hoşuma gidiyor. Çok güzel. Ama 9250'nin üstüne atamamamız da sıkıntı. Bu bir yerde kırılmak üzere, kırılması yakın diye düşünüyorum. Eğer 9900 10100'e gideceksek burada ciddi marjı var. Bu kadar tereddütlü piyasa üstünde kalmak sizi bu marjdan istifade etmekten alıkoyar. 9250'nin üstünü pozitif değerlendirelim. Sevgilerimle, saygılarımla.